Merhaba arkadaşlar. Kanalımızın ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün PES oynayacağız. Şimdi yeni teknik direktör Johan Cruyff'u alacağız. Şuradan bir 50 altın gelecek. Hoppa, 505 altın. Gidelim Johan Cruyff'umuzu alalım. Şu oyunun sesini bir komple kısayım ben. Bildirim atmayın. Şunu da sessiz alayım telefonu. Sözleşme. Gel bakayım baba. Babayı aldık. Johan Cruyff. Şu anda bir tane top açma hakkı verdi. Gullit falan var da biz Cruyff aldık. Yapacak bir şey yok. Ver bakayım buradan bir efsanevi vuralım hemen. Bayağı vurduk efsaneviyi. Geç. Robin Olsen geldi. Tamam, çok ihtiyacım vardı. <clears throat> Kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Bombacı Del Piero falan var işte. Johan Cruyff var şurada. 3102. Max'ı kaç? Otomatik seç. İstatistik. 3155. Bakalım Cruyff'u koyunca kaç yapacak? Menajeri değiştir. Johan Cruyff. Tamam. Top çevirme. 3102 idi burası. Takım oyun tarzı. Top çevirme oyunu. 3103. Çok değiştirdim be birader. Herkes aynı amına. Hiçbir şey değişmiyor. <laughs> Max'ı 3155'ti. Bakayım onu kaç yapmış. Otomatik seç. İstatistiğe göre. Gene aynı oğlum, ben bu adamı niye aldım ama? <laughs> Dolandırıldık arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Feci dolandırıldık. Şu elemanları şuradan bir çıkarayım. Kimi alsam ki ya? Stoichkov alayım yedeklere. Redmond yerine. Bir de Mbappe'yi alalım hadi. Jackson yerine de ki onları ben taşşağını aldım da geçen. Büyük dolandırıldık. Yapacak bir şey yok. Paramı geri istiyorum. Ben sandım bu bizim oyuncular falan 105 falan olur diyordum ama hiç değişiklik olmadı. Aynı ama. Lan oğlum ben maç odası oluşturuyorum. Ben ne yapıyorum ya? İptal et, iptal et. İptal et. Allah kahretsin, iptal et hadi ya. Şu 50 altın veren şeylerden geldi mi ki ya?
Yok, hepsini yapmışız. Buradan kaç veriyor? Buradan bir yarram vermiyormuş, çık. E Futbol Ligi'nde bir maç atalım da videomuz şenlensin ya. Üçüncü klasmandayız beyler. 1'e kadar yolu var. Aa, rakip bulmuş lan. Evet, Inter geldi karşımıza. Arap bir oyuncu. Kadrosu fena değil. Nedved var. Kimi o ofansif force oynatıyor. Bu bizim için çok iyi. Yeneriz bunu, rahat yeneriz ya. Bizim moraller nasıl? Arkadaşlar, kalecime küfür etmeyin. Kalecimi seviyorum. Gayet iyi oynuyor.
Well, hello and welcome one and all. It's a pleasure to have you with us.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
As you can see, we are all set. The game should be a truly entertaining one, whichever side of it you find yourself on. We have a grand mass of noise and colour, and the juices are flowing.
Hadi artık başlayak ya.
And nobody in this atmosphere can hide from the truth about how much this game matters.
2 saat oldu.
The scene overflows with colour and passion.
Del Piero nereye gidiyor?
If you're just joining us, we are already underway. And when these two meet, generally speaking, sparks fly.
Del Piero, Grimaldo, Fernandes.
And that interception was most necessary.
Dikkat.
That's great positioning, so good from him.
Ya oğlum, ben bu telefonu sessiz almadım mı ya?
Well, the counter-attack will come to nothing because that is an errant touch.
Bunlarda niye mesaj geliyor? Sessizde.
Well, I think that might well put him off watching tonight's highlights.
He steps in, and that's the end of that.
Çok güzel.
Oh, played through for the wide man.
Hadi oğlum alırsın. Başını alır ama.
Well, the runner's been sold a little bit short there. He's got a sight of goal!
Ya bombayı ah be, vurmadı ki.
And he was there to get a vital touch.
Oh, he's really looking like he's on the very top of his game here.
And he was quick to react.
Makelele indirdi. Costacurta. Cruyff alabilir mi?
Cruyff looking to run onto it.
Oğlum bak ananızı.
Nereden? Bunun rahatsız etme modu nerede ya?
Well, there is a look that says it all.
Allah kahretsin ya.
A piercing stare.
The movement was good, but the pass lacked authority, a cause of mild frustration.
Snapchat'i sileceğim şimdi.
Vinicius Junior.
Dikkat. Çok güzel.
Quality ball. Bruno Fernandes did well to emerge with the ball. That's a contest to keep an eye on.
Hata yapacak gibi yapıyor da bu adam.
Neither side yet able to find the net.
Adam çok tuhaf oynuyor arkadaşlar.
No, that's been intercepted.
Üf, yanlış yerlere atıyoruz hep ya.
Kimmich, very much a man of this moment. And that's put paid to a promising move. Oh, good read.
Lan atma atma.
He read that really well and stopped it.
Well, he's going to be disappointed with that. And it's lofted through here. And he welcomes it in. Well, a glitch with the rangefinder there, and evident annoyance.
Ah, he made it look a bit predictable.
Van Basten bir top indir be.
Now that looks a decent ball.
Yok abi adamın defansını aşamıyoruz diyecektim.
Oh, easy pickings there. Del Piero.
Del Piero uyu amına koyayım uyu.
Short changes him with that pass.
Çok güzel.
The fullback is in acres of space here.
Tak. İşte bu.
Wonderful! Oh, what a superb finish to this first half from a great, great player.
1-0 öndeyiz ya, rakip bilmiyorum çok kötü oynuyor, ben anlamadım ya.
It's lifted the whole mood of the team and indeed the fans, and it should be enough to ensure they go into the break with a narrow but very welcome advantage.
O kadar düşük değil ama ligimiz, klasmanımız 3. klasman yani. Sana abi salak salak çok değişik oynuyor adam.
Milan have their opener. It is a goal of real significance.
Arkadaşlar Vinicius Junior'ı kullanmayın.
Well, that's changed the mood entirely, as you'd expect, Peter. It'll be fascinating now to see what kind of reaction it will cause.
Geldi. Cruyff.
He has found the way through.
Orta mı kessem, çalım mı denesem? Hadi çalım deneyeyim. Şimdi orta.
Lovely bit of skill. Bruno Fernandes!
Bir plase. Bruno ananı atmayın oğlum şu bildirimi ya.
And it's in! And they're at it again in double quick
Golü izleyemedik ya. Şunu şuradan odak. Tamam rahatsız etme ha, buldum lan.
time. And it's half-time here.
Arkadaşlar yeni geçtim iPhone'a da ondan çok bilmiyorum özelliklerini.
How do you look back on the first 45 minutes?
Milan are 2 up and everything is shaping nicely.
Normalde Xiaomi kullanıyordum Android.
The only criticism, it could have been three.
Bu adamın da eline verdik.
And a quick reminder today to
Well, it's been an
Adam zaten
please take all
enthralling game so
çok kötü oynuyor.
bin
far, this
Kadrosu iyi aslında da çok
located by the entrance
meeting
rezil ya adam.
gates.
of regular rivals.
Thank you very much for your cooperation.
High intensity, high in passion.
İnanılmaz kötü oynuyor.
Tough game for the officials to this point, but that is unlikely to change. Milan ahead 2-0, and they are looking good.
Abi hiçbir oyuncuyu artı bir boostlamamış ya, ben anlamadım.
Bastoni 101'di zaten. Bunun güçlendiricisini mi açmadık ama çift güçlendirici zaten bu. Menajer bilgileri. Sıkı top tutma, zıplama. Neyse kazanıyoruz ya. Teknik direktörümüz sağ olsun.
Substitution for Inter, number 6, Çalhanoğlu. Number 8, Joshua Kimmich.
Here we go again then.
Coming on the field, number 14, Federico Valverde.
Dembele. And that's been intercepted.
Abi adam
Number
That was well
cidden çok kötü oynuyor ya.
17, Pedri.
played, well stopped.
Videoyu atmasam mı ki?
Well, the idea was a good one. The execution of it, not quite so.
Encouraged the pass with an intelligent run, but
İzleyin golü. Tık.
He's having a go!
Oh be, Rodri çok iyi.
He's done very well to get to that.
I think he's done great there, both reading it and dealing with it.
Arkadaşlar şimdi kornerle nasıl gol atılır size öğreteyim mi?
And we have our very first corner.
Bakın duran top stratejileri. 6 pas. Ortayı şöyle biraz kavisli. Maldini gol.
It's a mighty effort!
Kaleci tuttu, yapacak bir şey yok.
And kept out by the most elastic of saves.
Maldini az daha iyi vursa goldü de.
Yeah, he was well placed to deal with that.
Şimdi bir de diğer taraftan göstereyim nasıl gol atılır.
Corner number 2 then.
Gene 6 pas. Şöyle biraz dışarıya doğru bir orta. Maldini gol. Maldini at artık be.
He's had a hit! Oh, fine stop from the keeper.
İkidir atamıyor ya.
Del Piero is offering a wry smile there.
Milan have their third corner.
Şimdi farklı bir taktik göstereyim size. Tren yapıyorsunuz. Yani biraz da şöyle daha dışarı kesiyorsunuz. Del Piero gol.
And the header!
Allah kahretsin be. Girmiyor oğlum top.
A reprieve, albeit perhaps momentary.
Costa Curta gol.
Well seen, saw that coming.
He read that really well and stopped it.
Bu ne oğlum? Defansta kimse yok. Neyse bana mı kaldı ya? Benim Costa senin bacağın var ya.
Oh, there's a probing ball. Oh, nicely intercepted. And he cuts out the supply. And that's been intercepted. Pedri.
The attendance for this match was 70,987.
Quarter of an hour into the second half. Dembele.
Ortadan bir şey çıkmadı hocam ya. Çok açtın topu.
And it's the goalkeepers to claim.
Çok açarsın. Olmaz. Claude Makelele, Johan Cruyff.
Cruyff.
Van Basten dönemedi.
Milan ran themselves into the proverbial cul-de-sac there. Can he get it through?
Yok yok yok, öyle bir şey yok.
And that pass is somewhat less than ideal.
Look, the game is full of ifs and buts.
Tekrar Makelele.
If only the pass could have completed its <laughs> journey.
Now it's Del Piero.
Bir şekilde geçtik adamın sahasına.
He's found a way through.
Yapıştır oğlum bomba plaseyi.
And he's had a hit!
Oğlum bu niye atamıyor ya?
Now that has posed a few awkward questions.
Video dışı hep atıyorum videodayken bu adam atamıyor gol ya.
Oh, looked like he tried to give it some extra whip.
Hernandez.
Oğlum çok kötü lan.
Shot could be on. Big chance!
Tek.
And more and more and more.
Galiba oğlum bu videoyu neyse atacağım ya, yapacak bir şey yok.
And they are cruising away. Well, there was to be no other outcome. 3-0, and things are starting to look awfully cosy.
Niye vücut çalımı yapmadı?
And they win it back again. Oh, he's going to be pulled back for that one.
Arkadaşlar şimdi orta sahada nasıl gol atılır iyi izleyin. Atılır. Konuşamadım. Şimdi ekran değiştir diyorsunuz. Duran topu kullanan Del Piero, Grimaldo ile buradan yazacağız şimdi. Şimdi arkadaşlar şöyle kaydırıyorsunuz ekranı. Tik şeklinde dur yapamadım. Bekle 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 gitme. Tik şeklinde kaydırıyorsunuz ve gol. Kaleci hiçbir şey yapamaz diyecektim, yaptı.
And that is a routine catch.
Well, that was just asking too much of himself from there.
Az daha sola gitseydi goldü bu arada.
Oh, he's found support out wide.
Çok tehlikeli bir hata geliyor rakibimiz. Hoppa, düşüremedim.
He is through here.
Tekrar bir deneyeyim.
Nedved hits one!
Harika şut. Bizim kaleci de boş boş havalara giriyor. Adam zaten direğe vurdu ama. Bak bu adam şunu açacak. Onu çekti. At hadi. At artık.
And it's been taken short.
Beni kandırdı. Yerine attı. Böyle bir gol yok hocam. Ya Bastoni ananı sikeyim ya.
It's in!
Ne yaptı oğlum bu, kendi kalesini vurdu ama. <laughs> Hiçbir şey de yoktu ha.
So is this the start of a comeback? Oh, it's Van Basten.
Ben Basten çok yavaş kalıyorum be.
He's through here.
Şuradan bir gol.
And Cruyff!
Tak. Yemedi.
It's run loose. Who's going to get there?
Tut lan şuna, çılgın bir çalım atacağım.
And here's Del Piero. The ball has bounced loose now. And it's Makelele. And here's Del Piero.
O köşelerden çok iyi vuruyor Del Piero ya.
Dembele.
Şunu bir düşürelim. Düşmedi.
Yeah, they were looking for a
Şimdi düşürelim. Yine
Added minutes has
counter-attack.
düşmedi.
been indicated.
He's shifting through the gears here.
Adam düşmüyor arkadaşlar.
Nedved.
Oo, gol atacak. Oh my god. Oh my god.
Header!
Attı vallahi.
We've got a goal!
Comeback atmasın oğlum adam. <laughs>
Drama at the death!
Ya ben kaç tane vuruyorum da öyle atacak.
Is there time for one more twist?
Bana gol atacak adam değil de.
What a great header, got plenty on that.
Makelele'ye.
Yeah, he makes those runs with great stealth and a ghost-like arrival to...
Ne yapıyor oğlum?
That's that, the end.
Salak salak dikiyor topu ama.
Well, that was close. Both sides playing their part in a great game of football.
Evet, basit bir maçtı. İki tane gol yedirtti oyun bize.
A real ride that had all of us glued to our seats from the very beginning.
Hatta hadi birini ben yedirdim de. Diğeri Bastoni kendi kalesinde, o nasıl gol ama?
Van Basten voted man of the match and deservedly so.
Öyle gol mü? Bizim takımımızın en iyisi Marco van Basten 7.5, sonra Bruno, sonra Cruyff.
The end of the game. Reflections?
That is a superb win.
Bunun en iyi Pedro yani.
This is one of those games where the result justifies.
Adam zaten oynamayı bilmiyordu biraz ama olsun, yapacak bir şey yok. Bu videoyu açacağım. Evet, yine hiçbir ödül vermedi her zamanki buralardan. 1300 kaçta? 1500'de ikinci klas bana ya. O basit şey de olsun. Oynamıyorum ben pek oyunu da. Ondan öyle oluyor. Neyse arkadaşlar, dolandırıldık. Yapacak bir şey yok. Yani Cruyff'la Xabi Alonso'nun arasında hiçbir fark yok. Ha ben ya şu Solskjaer'ı falan oynatacağım yani. Şaka yapıyorum da. Ya ama vallahi hiçbir fark yok. Yani almayın boş yere 500 altın vermeyin, gidin top açın. Oyuncu çıkar, ben bir deneyim dedim belki. Mesela şu Cruyff 104 oynuyor, 105 yapar diye şey yaptım. Falan filan, şu Van Basten falan 101 olur falan diye. Hiçbir olmadı. Hiçbir değişiklik yok. Yedeklerden şu Van Nistelrooy 103 oluyordu. Onu koyayım bakayım yedeklere. Hala 103. Hiçbir değişiklik yok. Şu kaleciyi koyalım. O da aynı. Courtois'yı bari 100 yapsaydım be. Cruyff. Courtois kaç oynuyor? 95 oynuyor. 4 gen artıyor ya. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videoda dolandırıldık. Siz hiç tavsiye etmem almanızı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.